Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. dört Temmuz iki bin yirmi dört günlerden Perşembe, Sincan Plevne Mahallesi'nden selamlar saygılar arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Bugünkü kombimiz demir döküm Nitromix. Yurt dışından bir arkadaşımız bize ulaşmıştır. Kendisi YouTube aracılığıyla Muhammed kardeşimiz. Annesi ve babası Sincan Plevne'de oturuyor. Hasan amcamız. Şöyle Hasan amcamız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok güzel, çok memnun olduk. Eşe dosta tavsiye ediyoruz.
Muhammed abimiz bizim videolarımızı YouTube aracılığıyla izlemiş kendisi. Babası gelin işte Hasan amcagilin kombisi bozulmuş. Resim ve video istedik, teklif ve fiyat verdik. Bugün de montajımızı yaptık. Eski demir döküm Tyros kombi vardı. Tek eşanjör. Genelde müteahhit kombisiydi, ucuzlatılmış. Onu sökerek onun yerine demir dökümün en iyisi tavsiye ettiğimiz Nitromix modelinin montajını yaptık. Alt bağlantılarını komple değiştirdik güzel bir şekilde. Yoğuşma giderimizi sıkıntı çıkmasın diye P P R C boru ile güzel bir şekilde lavabo giderin altına çatal atarak bağladık. Menfezimiz var, ocağımızın vanası vardı. Saatimizin oradaki test nipelimizi taktık. Ayrıyeten buraya ekstra arkadaşlar petek temizliği yaptık. Bir de şöyle yerden çekerek şöyle antreye bir tane altı yüze yedi yüz, şöyle altı yüze yedi yüz bir tane petek taktık. Aslında banyoda petek yoktu. Burada altı yüze beş yüz petek vardı. Onu sökerek onun yerine soğuk oluyor diye oradaki peteğe de banyoda petek yoktu arkadaşlar. Şuraya şöyle bu tesisatı vardı ama peteği yoktu. Banyoda petek bağladık. Güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi Sincan Plevne Mahallesi'nde. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimizdir. Buradan tekrardan Muhammed kardeşimize hayırlı olsun. Güzel bir şekilde babasına teslim ettik. Hasan amca, söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok memnun olduk. Eşe dosta tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Tekrardan hayırlı olsun. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç Gölbaşı'nın birkaç tane köyüne, Altındağ'ın birkaç tane köyüne gidiyoruz, iş yapıyoruz. Oralarda da eğer ki mustakil evlerinizde köyünüze gaz geldiyse arkadaşlar bizden teklif ve fiyat alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.